Bugün kaktüs meyvesi nasıl soyulur, nasıl yenir, onun çalışmasını yapacağız. Biraz toplayalım. Of, tam olgunlaşmış enişten de.
Evet.
Kerem sen de faydalarını sayarsın, tamam mı?
Tamam.
Evet, önce dikenleri gitsin diye suyla yıkıyoruz.
Evet.
Hasancığım hadi bakalım. Heh.
Hı.
Buyur.
Şimdi evet, hadi bakalım.
Yap yap.
Kaktüs meyvesi nasıl soyulur? Önce başını kestik. Sonra kıçını kestik. Kesemedik, keseceğiz. Enişte elinle tutma.
Yıkadıktan sonra tüyüsü kalmaz.
Kalmaz mı? Heh.
Evet.
Sonra üstünden göbeğinden kesiyoruz. Ayırıyoruz yavaşça. Evet.
Sen ayır.
Hadi bakalım. Oh.
Evet.
Ha. Evet. Sıyırıyoruz. Suyla yıkamamızın sebebi dikenleri yumuşasın.
Evet al. Evet.
Ha. Hadi bakalım Hasan. Kerem faydalarını say.
Afiyet olsun.
Hadi bakalım Hasan.
Ee, şimdi bu yüksek lif içeriyor.
Lokum lokum. Evet.
Bunun sindirime çok faydası var. Ee, kabızlığı da önlüyor. Bu bayağı sindirime faydalı. Bir de özellikle şey
Kan şekerim vardı, bir şey vardı. Kan şekerini ayar.
vardı da o bir, bir önceki videonun konusu. Bugün sindirimden gidiyoruz.
Evet.
Ee, bunun en büyük şeyi, faydası
Heh.
Kapatıyorum.
tokluk hissi yaratıyor. Üstüne bir de su içerseniz kilo vermeye çok faydalı bu.
Oh.
Ama bunu soğuk yiyeceksiniz. Soğuk.
Evet.
Buzluğa atacaksınız.
Ama ağaçtan koparınca bu sanki serin gibidir ya.
Ya o da öyle de bunun soğuğu da daha makbuldür yani bunun soğuğu.
Heh. Tamam. Enişte şunu da keselim. Bir daha gösterelim.
Tamam. Böyle.
Ben söyle, ben keseyim mi?
Heh.
Tamam buyur.
Şimdi
Tamam.
Böyle.
Evet.
maşayı tuttuk, tamam mı?
Sol elimizde bıçağı aldık.
Ben solağım. Maşayı tuttunuz.
<laughs> Heh.
Burayı kestiniz. Sonra öbür kışını, kıçını başını kesiyorsunuz.
Kıçını kesiyoruz. Heh.
Sonra göbeğinden şöyle bir çizik atıyorsunuz.
Göbeğinden yarıyoruz. Heh.
Sonra bıçağı biraz
Çizik.
Biraz daha derin at çiziyi.
şöyle şöyle gerek yok.
Heh. Oh.
Şöyle maşayla yar, yar, yardım alarak
Heh.
Yok.
maşayı da bırakabiliriz açıkçası.
Yardım ala.
Elinle.
Bırakma, diken batar eline.
Heh.
Batmadı mı?
Batmadı. Böyle alıyoruz.
Evet.
Heh.
Hadi.
Bunu da açıyoruz. Böyle.
Oh.
Böyle çeviriyoruz.
Oh.
Dayına ver, dayına afiyet yesin.
Bunu ben kameraman olarak ben bunu bir yiyeyim.
Bu aslında en güzeliymiş dayı ya.
<laughs> Hadi bir tane daha.
Bir tane daha.
Bunu da Kerem sen soy hadi.
Gel.
Kerem geç.
Ben ee, tabii ben
Hepiniz öğrenin. Geç.
Gel lan gel.
Gel.
ver bakalım.
Heh.
Hı.
Ya bu tiken var ha bunun burasında.
<laughs> Ee, sen
Sen başka bir şey.
Sırayla. Sırayla herkes kaktüs meyvesi nasıl soyulur öğrensin.
Bu benim elime yakışmadı ya.
Yakışma mı? Oh, şuna bak.
Dur ya. Didem görmesin kızar ya.
Sen. Ha ha.
Dur.
Oh, bir de kıçını kes.
Hı.
Tamam.
Heh.
Ora göbeğine çizik atacaksın şimdi. Çok kesmeden çizik at. Hah tamam, yeter yeter.
Tamam.
Evet, şimdi ayır.
Yeter. Hah ayır ayır ayır.
Ben bunu ikiye
Ayır
Ortadan ayırdım.
böldüm bunu.
Devam devam.
öyle ayır. Devam. Muhteşem oldu bak ha.
Şuraya tutabilirsek zorlandık.
Ha.
Keserek değil.
Ha.
Elle her tarafına dokundu.
Yardım edelim.
Yardım edelim. Enişte yardım et.
Ver.
Ha.
Çocuklar öğrensin.
Hadi Kerem.
Ha.
Dayı biz de.
Kerem bu da balı gel. Şöyle ye bunu da elinle. Buyurun. Bunu dağıttık. Hadi.
Hadi ha.
Devam.
Ye Kerem ye, onu da sen ye.
Heh, ye, hadi.
Ha.
Ha ben bunu daha önce yememiştim. Hep faydalarını sayıyordum.
Ha.
İlk defa yiyeyim bakayım bir.
Ye bakalım. Nasıl?
Ye bakalım bir.
Güzel. De içinde çekirdek varmış.
Ha.
<laughs>
Varmış bunu.
Çekirdekli güzel.
Evet, çekirdeklidir.
Evet Nur geç bakalım.
Hoca.
Hadi bakalım hadi.
Sırayla bugünkü
İmam.
Hoca buyur.
eğitimimiz kaktüs meyvesi nasıl soyulur?
Şunu koy,
Dök hele.
Dök onu.
dökelim. Heh. Evet hadi.
Alalım kasadan.
Güzel, gü- güzelini seçelim.
Al. Hı.
Seç.
Hadi.
Aldın mı?
Evet.
Tamam. Tarif et şimdi.
İlk önce götünü kesiyoruz.
Kıçını. Ha. Sonra başını.
Sarı da olabilir.
<laughs> Sonra başını.
Ha. Sonra çizik çizik atıyoruz.
Sonra ortadan şöyle bir çizik.
Ha.
Sonra şöyle bir tık kaldırıyoruz.
Ha. Soyuyoruz oradan.
Sonra bunu bırakıyoruz.
Ha. Bak.
Yanlarından.
Hadi bakalım. Haydi bakalım.
Hoca ende tam olmamış gibidir.
Olmuş da bu.
Oldu oldu. Evet. Derin, biraz derin alın şeyini kabını.
Ha ha.
Evet.
Heh hoca olacak gibi.
Ha. Vallahi ha.
Başını fazla kesmemiş. Evet.
Ha orayı kesmemiş ha. Hop.
Evet.
Deli de.
Vallahi muhteşem.
Ye gari. Oh.
Ha ye.
Heh.
Hadi bakalım enişte bir tane daha kes.
E, kes.
Ben keseyim ben keseyim getir.
Kes kes.
Ya sen mi kesiyorsun?
Getir.
Evet.
Baban yemedi de ondan oğlum.
Yok yok. Oğlan yesin.
Oh, bir o
Olmaz olmaz. Herkes sırayla yiyecek.
O yesin, o yesin.
oğlandan yesin bir tane de.
Olmaz. Oğlan yapsın bir tane de. Bak bunlar da haftaya olacak.
Oğlan yavaş.
Bak.
Oğlan, oğlan.
Bak. Şuna bak şuna. Of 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 of. Bu ne ya? Bu ne güzellik ya Rabbim ya. Bak bak. Başladın mı?
Başladım tabii canım.
Ne yaptın şimdi?
Biraz daha derin kes. Biraz daha.
Tepsinin üstüne kaktüs meyvesini koydun.
Evet.
Maşayla iki tarafından tutturdun. Ya beceremedin gene ya.
Fakat işte beceremedik ya.
Tamam tamam olur olur olur.
Gene parçaladı ya.
Olur olur olur. Hiçbir şey olmaz. Mideye geçecek bu. Bir şey olmaz.
Hı. Hı. Hı.
Hadi. Evet. Evet.
Al baba.
Hı.
Al baba.
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Dur baban yesin. Baban bir tane nasıl soyulur diye bir daha göstersin.
Hı, pardon.
Beceremediniz gene.
Güzel.
Hı.
Yet.
Hı.
Benden yeter. Doydum ben.
Hı?
Hı. Enişte güzelce bir tarif etti daha. En olgunluğu şöyle sarı, ben yiyeyim onu.
<laughs> Tamam.
<laughs> Ha.
Şöyle alıyoruz.
Ha. Evet.
Bir tarafından biraz kesik.
Evet. Başını kestik. Pardon, kıçını kestik.
Evet.
Başını kestik.
Evet.
Ha, göbeğinden çizik atıyoruz.
Ortadan bir çizik.
Oh şuna bak, jilet gibi.
Şöyle.
Ha. Ha.
Şöyle. Hasan bu arada çekirdekler çok sert.
Evet, yok bir tık evet.
Çok sert değil aslında. Millet diyor çok sert yiyemedik falan diyor da olgunlaşmamış.
Hayır, yenir yenir yenir.
He?
Yenmem, yenmeyecek bir şey yok. İncir gibi düşünün ya, yenmeyecek gibi.
Değil mi? Ha öyle diyor.
Evet.
Bak bak işte bak. Bak gene nasıl.
Aman. Buyurun.
He, gene nasıl soyuldu bak. Böyle soyulacak bu.
<laughs> Afiyet olsun.
He.
<laughs> Evet.
Teşekkür ederim. Hasan güzel miydi?
Muazzam, mükemmel. Bu
Evet.
Abi ben biraz toplayayım abi.
zeytinler de bekliyor bizi.
<laughs> Enişte devam mı toplamaya?
Evet. Biraz hasat.
Enişte ağacın dibinde bu daha tatlı la.
<laughs>
Vallahi. Eve götürüp yediğinde böyle tadı olmuyor bunun.
Emek çekmeyle iyidir.
Hı?
<laughs> Emeğinle güzeldir.
Hadi.
Vallahi muhteşem. Evet. Hasan bugün ne yaptık? Bir anlat bakalım.
Bugün
Kaktüs meyvesini topladık.
çay içtik, kaktüs meyvesi topladık. Mısır inciri.
Kaktüs meyvesi nasıl soyulur?
Onu gösterdik.
Onu gösterdik. üç beş defa yedik.
Yedik.
Çekirdekleri rahatsız edici değil.
Değil, incir gibi.
Ha.
İncirin büyüğü.
Ha.
Zaten böyle güzel.
Evet.
Sıcak soğuk yenebilir.
Bu sıcak daha lezzetli. Şu anda da.
Ben soğukçuyum.
Yo yo dalından kopunca güzel.
Yani. Evet, orası öyle canım.
Ha.
İşte ondan sonra ne yaptık? Biraz topluyoruz. Eve götüreceğiz.
Evet.
Depolama yapacağız.
Kışın yiyeceğiz.
Kışın yiyebilirsin, yazın yiyebilirsin. Baharda, sonbaharda. Hepsinde ye.
Bütün baharlara gider değil mi?
Tabii tabii mide rahatsızlığı, hazımsızlık çekenlere hepsi güzel.
Tamam. Tamam. Herkese sevgiler, saygılar.
Saygılar. Adios.